Merhaba arkadaşlar, bu şiirim bütün Kürt milletine gelsin. Ben Osman Işık. Ey Kürt oğlu Kürt, hiçbir lisan anlatamaz Kürt'ü. Çünkü Kürt olmak ağır bir yüktür. Bu yüzden Kürtlük yiğitliktir. Kürt olmak Diyarbakır'da karpuz, Bitlis'te tütün ve Batman'da petroldür. Kürt olmak şarkılarla yaşamak, ölüp de doğmak ve inadına ben varım demektir. Kürt olmak okuma yazma bilmeden zulme haykırabilmek ve bu uğur için toprağa kan bahşetmektir. Kürt olmak şereftir, bahtiyarlıktır. Mazluma el kaldırmamak ve düşmana aman vermemektir. Kürt olmak nasırlı ellerle tütün sarmaktır ve içip de her dumanında acıyı sırtlamaktır. Kürt olmak dışlanmaktır ama dışlanmamak demektir. Kürt olmak ve aç ve susuz kalmaktır ama yine de hayatta kalabilmektir. Kürt olmak ne kendi milletini yermektir ne de başkalarına yedirmektir ve ne de başka milletleri yermektir. Kürt olmak her yerde doyasıya Kürtçe konuşmak ve oy havar diyebilmektir. Kürt olmak yemeyip yedirmektir, giymeyip giydirmektir, bir tas çorbayı komşuyla paylaşabilmektir. Kürt olmak hak sözü haykırmaktır, haykırıp da dar ağacında asılmaktır. Kürt olmak batıda hro, dünyada ise taçsız kral olmaktır. Kürt olmak Nevruz ateşinin külleriyle yeşermek ve ben geldim ulan diyebilmektir. Kürt olmak doğusuyla ve batısıyla güzelim Amed şehrine göz nurum, sol yanım, ben sana aşığım diyebilmektir. Kürt olmak aslında Kürtçe ağıtlar yakıp ve Kürtçe ağlamaktır. Kürt olmak Mecid Akıp'ta, Çaldırım'da ve Çanakkale'de Allah için şehit olmaktır. Kürt olmak her saniye ben varım demektir. İnadına ama inadına ne bahtiyarım ki Kürdüm diyebilmektir. Çünkü Kürt olmak bir şereftir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ben Osman Işık. Bir sonraki şiirde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.